Korkunç sabırını ipin, kurşunun ramına. Yürür pervasız ve güzel, sıra dağları devirir, akan suları çevirir, alır yetimin hakkını, buyurur kitabınca. Gün ola, devran döne, umut yetişe, dağlarının, dağlarının ardında değil öyle yoksulluklar, hasretler. Bir tek başak bile dargın kalmayacaktır. Bir tek zeytin dalı bile yalnız.
Altındır alay değil nenni de yarim nenni.
Sıkıysa yağmasın yağmur, sıkıysa uykudan uyanmasın dağ.
Gümüştür kalay değil eski de yarim hani. Kınayın dostlar nenni de yarim.